Herkese merhabalar. Bu videomuzda Akrep Burcu'nun Mayıs ayı tarot açılımını yapacağım. Burcunuz ya da yükselen burcunuz Akrepse bu falı izleyebilirsiniz. Bütün burçları astrolojik sırayla giderek yorumlayacağım arkadaşlar. Koçla başladım, Akrep'e kadar olan kısmı çektim. Diğerleri de sırasıyla gelecek. Bu arada bunları tamamladıktan sonra burçların Mayıs ayı kahve fallarına da geçeceğim. Sizler de takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı unutmayın. Ve bütün hatırlatmalarımı yaparak hemen sizler için kartlarınızı seçmeye başlıyorum. Hemen ilk destenizden 10 kart seçeceğim. Daha sonra diğer destelerinizle de devam edeceğiz. Evet. Evet, ilk kartınız der ki Mayıs ayına başlarken bir fikrin sizde yarattığı etkinin muntazam bir yansımasını hissedeceksiniz. Yani şu, akrepler uzun zamandır parayla ya da işle güçle ilgili konularda kafanızı kurcalayan bir şey var mıydı? Mesela benim bu kazancıma ek olarak bir şeyler yapmam lazım. Ya da bazı iş fikirleriniz, belki gerçekten işiniz yok, iş arıyorsunuz. Yani bu şu demek, maddi konularla alakalı Mayıs'ın ilk haftasında, özellikle ilk 10 günü içerisinde bir takım gelişmeler ya da bazı düşüncelerin reale dökülmesiyle gelen maddi konularda bir rahatlama yaşayacaksınız. Önceliğiniz bu. Yani Mayıs ayında şu da olabilir. Bir yerden para bekliyorsunuzdur. Bununla ilgili gelecek haberler de olabilir. Ama Mayıs'ın ilk 10 günü içerisinde bir gelişme var. Size bunun rahatlığını hissettirecek. Yani maddi konularda bir kafanız rahatlamış, içiniz rahatlamış ya da beklediğiniz bazı şeyler gelmiş ya da sizin adım atmayı düşündüğünüz konularda adım atmış olarak harekete geçmeniz durumunu yansıtır. İkinci kartınız diyor ki bazı şeylerde boş vermişlik seviyesine geleceksiniz. Ama o öyle mi olmuş? Tamam, ben ilgilenmiyorum artık. Yani şu demek akrepler, o kadar çok bir yerlerden eleştiri ya da olumsuz yorum ya da negatif tavırlar görmüşsünüz ki bir yerden sonra artık onları umursamayı bırakmak. Tamam, siz böyle mi düşünüyorsunuz? Siz böyle düşünün ama ben artık böyle düşünüyorum. Sizin ne düşündüğünüzde de ilgilenmiyorum. Bunun tavırlara dökülmüş hali. Yani Mayıs'ın ilk iki haftasında özellikle davranışlarınızda daha çok başkalarını değil kendinizi gözeterek davranacaksınız. Kendinizi hayatınızın merkezine koyduğunuz bir ay olacak der kısaca. Ve devamındaki kartınız duygusal olarak biraz daha içinizde yaşayabilirsiniz bir şeyleri arkadaşlar. Bunu söyler. Yani der ki akrepler kendilerini duygusal olarak rahat, net bir şekilde ifade edemeyebilir. Bunun nedeni çevrenizde anlaşılmayacağınızı düşünmek. Ya bu kişi beni duygusal olarak zaten anlamayacak ki. Zaten derdime derman olmayacak. Zaten beni desteklemeyecek, onaylamayacak. Anlatmamın bir anlamı yok. Bu yüzden duygularınızı daha kendi içinizde, kendi halinizde yaşamaya karar verebilirsiniz. Bir de akrepler Mayıs'ın ilk iki haftası özellikle bir tık daha kendinizle baş başa kalabileceğiniz alanlara yöneltmek ya da gerçekten kendi halinizde takılmak gibi durumlarınız söz konusu olacak. Yani çok kalabalıklara Girmek istemeyeceksiniz. Kafanızın götürmediği diyeyim ya. Aslında kalabalıklardan bir kaçış, daha içe dönük olacağınız bir dönem olacak. Ve devamında da diyor ki bir şeylere alınabilirsiniz arkadaşlar. Birinin söylediği bir söz olabilir, yaptığı bir şey olabilir. Bu şu demek değil, birilerinin eleştirilerini kafaya takmak değil. Burada zaten onları takmayacağınızı söylemiştim. Fakat burada doğrudan gördüğünüz mü bir muamelenin canınızı sıkması. Mesela bir haksızlığa uğramak gibi. Ya da işte birinin hani böyle davrandı, şunu yaptı, canım sıkıldı gibi. Üstünüzde uzun süreli bir etkisi olmayacak. Anladığım kadarıyla kısa süreli böyle bir size yapılan bir yanlış gibi. Bunu göreceksiniz ama hemen devamında ne diyor? Bakın hemen etkisi gidiyor, görüyor musunuz? Olumlu pozitif bir etki, pozitif bir duyguya çok hızlı geçişiniz var. Yani Mayıs'ın sanıyorum birazcık daha 10'u 12'si arası, 13'ü arası o dönemde yaşayacağınız bir olay ama hemen akabinde tam Mayıs'ın ortalarına doğru diyor. Bir anda olumlu bir enerjiye geçiyorsunuz. Akreplerde şöyle bir şey olacak sanki. Duygusal olarak kendinizi böyle birazcık daha duygusal hissettiğiniz anlarda tekrar mantığınızı devreye sokmak. Evet, ben bu konuya biraz duygusal yaklaştım. Fakat şimdi görüyorum ki bu kadar duygusal yaklaşmamalıyım. Yani bu beni bu kadar derinden etkilememeli aslında. Ben kendimi iyi hissetmeliyim. Anlatabiliyor muyum? Ya olaylara pozitif bir bakış açısıyla yaklaşmak. Tek bir konu özelinde değil, genel olarak hayata bakışınızda tam Mayıs ortası gibi daha olumlu bir hava seziyorum. Bütün olaylara yaklaşımınızda da bu olacak. Ve Mayıs'ın ikinci yarısı, yani Mayıs'ın 3. haftası itibariyle hayatınızda bir bitiş olabilir arkadaşlar. Bir yerle ilişkinizi kesebilirsiniz. Burada ölüm kartı çıkınca direkt ben bir ayrılık mı yaşayacağım, bir bitiş mi olacak demeyin. Evet öyle de olabilir ama şu da olabilir. Bir kursa gidersiniz, kursun artık süresi bitmiştir. Oraya artık gitmemek. Hani bir iş anlaşmanızın iptali artık hani belli bir sürelidir, bitmiştir. Yani bu da olabilir. Çok önemli ölçüde sizi etkileyecek bir bitiş değil bu. Ama evet, Mayıs'ın ortası gibi özellikle böyle bir bitiş söz konusu olabilir diyor. Ve özellikle kadın akrepler için daha fazla duyguların ön planda olacağını söyleyebilirim. Duygu demeyeyim, sezgi. Sezginin olması da burada bazı mesajlar aldığınızı gösteriyor arkadaşlar. Akreplerin çevresinde de yol gösterici bir etkisi olacak. Yani özellikle kadın akreplerden bahsediyorum. Bence sen bunu yapma, bence sen şunu yaparsan iyi olur diyerek tavsiyelerde bulunduğunuz kişilere verdiğiniz tavsiyelerin doğruluğunun zamanla çıkması. Erkekseniz de bir kadın size bu tarz tavsiyeler verecek, onu dinleyin der. Ama kadın akrepseniz bu tavsiyeleri siz vereceksiniz. Bu aslında şu demek. Siz evrenden mesajlar alıyorsunuz ve bu mesajları hem kendiniz için hem de çevrenizdekilerin hayrına kullanıyorsunuz. Yani sevdiğiniz kişileri uyarmak, onların hayatının işte kötü bir akışa sahip olmaması için hani onlara destek olmak maksatlı uyarılarınız olacak arkadaşlar. Onlara tavsiyeleriniz olacak. Bunu söyler. Ve ilişkiler açısından Mayıs'ın 3. 4. haftası, özellikle 4. haftasına girerken müthiş gelişmeler yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle ilişkiniz varsa, sevgiliniz varsa İlişkinizle ilgili bir evlilik kararı gibi ya da işte bu ilişkinin artık daha farklı bir boyuta taşınması gerektiği konusu olabilir. Evliyseniz de evliliğinizle ilgili böyle bir karar, işte bir çocuk yapma düşüncesi ortada olabilir ya da işte bir takım sorunlarınızı çözebilmek adına pozitif gelişmeler. Yani nedir? Mesela siz kayınvalidenize yakın oturduğunuz için işte sizin bütün aile sorunlarınızı biliyor olması, bunun sizin evliliğinizi olumsuz negatif etkiliyor olmasının işte eşinizin de farkında varması ve hani biz bir tık uzak bir yere taşınalım demesi. Bu nedir? Aslında bizim evliliğimizin daha sorunsuz ilerlemesi için bir adım atıyor. Anlatabildim mi? Yani bunun gibi durumlardan bahsediyorum. Örnek olarak veriyorum arkadaşlar. Üstüne basa basa söylüyorum. Ama hani bir şeyleri kurtarmak, dengelemek, düzeltmek, o ilişkiyi ileri adımlara götürmek, özellikle sevgiliniz varsa dediğim gibi ciddi kararlarınız olabilir. Evlilik yolunda atılacak adımlar söz konusu. İlişkiniz yoksa da gerçekten çok güzel, çok ciddi bir ilişkiye başlama olasılığınız Mayıs'ın sonlarına doğru, son haftasına doğru özellikle çok daha güçlü bir ihtimal. Ve bir erkekten alacağınız bir teklif var. Özellikle kadınsanız arkadaşlar birisi net size ilgi duyuyor zaten, onu söyleyeyim ama burada şu var, tabii ki hepinizin durumu da farklı olabilir. Bir de bu sadece ilgi duyulan bir tekliften bahsetmez. Yani size dair olumlu güzel düşünceleri olan birinin sizinle ortaklık iş yapmak ya da sizin için pozitif etkileyecek bir teklifle de gelebilir. Yani siz kendi halinizde bir iş yapıyorsunuzdur. O iş için size daha getirisi olabilecek bir teklifle de gelebilir. Ama bu şu demek, özellikle Mayıs'ın ikinci yarısı itibariyle arkadaşlar, Mayıs'ın üçüncü haftası itibariyle yani şansınız açık. Hem para konusunda hem aşk konusunda çok daha şanslı olacaksınız. Size onu söyleyeyim. Fırsatlara da daha açık olduğunuz bir dönem. Ve son kartınız bir şeylerin telafi edilmesi. Yani nasıl desem, kalbiniz kırıldıysa, size haksızlık yapıldıysa bunların geç de olsa fark edildiğini göreceksiniz. Tavırlarına yansıyacak. Doğrudan birebir ağzından özür diliyorum, sana haksızlık ettim gibi cümleler duymayabilirsiniz. Fakat bunu davranışlarda çok bariz, çok net bir şekilde göreceksiniz diyor kartınız yine Mayıs sonunda. Ve devam ediyoruz ikinci destenizle. Evet, buradan da 4 kart seçelim. Evet, ilk kartınız eğlence. Mayıs başında böyle bir ortama davetli misiniz arkadaşlar? Doğum günüdür, düğündür, nişandır, bilmiyorum. Böyle bir ortam olabilir. Yemektir, davettir ya da kendi aranızda kutlayacağınız önemli, güzel bir gelişmeyi de ifade edebilir. Ama var Mayıs başlarında böyle bir şey. Evet, evdeki olaylar bir süre gündeminizi meşgul edebilir akrepler. Yani aslında Mayıs'ın ilk iki haftasında özellikle diyor ki ailevi, aile içi konular, aileyle geçirilecek zaman, aileye dair meseleler aslında yakınlaşmayı da temsil eder arkadaşlar. Biraz daha ailenizle birlikte olmak bunu söyler.
Evet, güneş kartı şurada da çıkmıştı. Söyledim. Tam Mayıs ortası gibi özellikle üstünüzde çok olumlu, çok pozitif bir hava olacak. Yeni kararlar vermek, güzel adımlar, başlangıçlar yapmak. Bakın tam Mayıs ortası, Mayıs'ın özellikle 13'ü, 17'si, 18'i gibi o civarlar. Bak tam o dönemde yeni kararlar almak, yeni bir şeylere başlamak için sizin için çok uygun bir dönem olacak. Çünkü o zaman diliminde çok daha pozitif olacaksınız. Enerjisel olarak çok daha yüksek bir noktada olacaksınız. Ve son kartınız güven problemlerinizden bahsediyor. Birine borç verdim, alamadım. Birine güvendim, yarı yolda kaldım. İşte bana hep haksızlık yaptılar. Geçmişte yaşadığınız olumsuz deneyimler şu anda da bazı alanlarda kendini gösteriyor, hissettiriyor olabilir arkadaşlar. Bu noktada birazcık daha kişisel değerlendirmeniz gerekiyor. Evet, insanlardan soğumuş, kopuşlar yaşamış ya da güven problemleriniz olmuş olabilir. Ama diyor ki lütfen herkese bir şans verin. Çünkü bazen bu probleminizden dolayı insanlara şans vermek istemiyorsunuz arkadaşlar. Bu da ilişkilerden sizi biraz uzaklaştırıyor, soğutuyor. Yine böyle bir güven probleminden kaynaklanan bir uzaklaşma yaşayabilirsiniz. Buna işaret etmiş Mayıs sonu gibi. Ve üçüncü destenizden de 4 kart seçiyoruz. Evet, alışılan bir durumdan artık vazgeçmek, istememek. Ya ben bugüne kadar düzenli olarak bunu yaptım ama artık bunu yapmak istemiyorum. Bunu doğru bulmuyor olabilirim. Buna artık inanmıyor olabilirim. Bu artık bana iyi gelmiyor olabilir. Ama sonuç itibariyle kendi isteğinizle vazgeçeceğiniz bir şeyler olabilir diyor sevgili akrepler. Direnmek. Bakın mücadele edeceksiniz. Kendi doğru bildiğiniz konularda her anlamda direneceksiniz diyor. Evet, ben inanıyorum böyle olacak. Benim için hakkımda hayırlı olan bu. Bu yüzden ne olursa olsun doğru bildiğimden şaşmayacağım gibi. Aslında bu anlamda sizi olumlu anlamda etkileyecek bir direniş sergileyeceksiniz bir yerde, bir mücadeleniz olacak. Ve bulunduğunuz bir yerde biraz nahoş bir hava esebilir diyeyim. Aslında bu biraz daha çalışıyorsanız iş ortamınız gibi ya da böyle zorunlu bulunduğunuz bir yerde olma olasılığı yüksek. Mayıs'ın 3. haftası gibi. Yani bir yerde böyle gerçekten hani şeydir, stresli bir dönem ya da kötü bir hava. Hani ne olur o gün mesela birinin stresi ya iş stresi ya da birinin kendi sıkıntısını başkalarına yansıtıyor oluşu gibi o ortamın havasının nahoş olması diyeyim. Böyle bir durum. Ve son kartınız mutluluk. Mayıs ayını güzel bitireceksiniz arkadaşlar. Aslında Mayıs ayı boyunca ben çok düşük bir enerji görmedim zaten aslanlarda. Fakat genel olarak da şundan bahseder. Evet, kendiniz iyisiniz ama Mayıs başlarında biraz duygusal etkileriniz olabilir tabii ki. Fakat Mayıs ayını bitirirken zaten Mayıs ortaları gibi özellikle pozitif bakış açısına çok net bir geçişiniz olacak. Bunun sonuçlarını göreceğiniz yine dönem Mayıs sonları gibi olacak der. Ve 3 kartta 4. destenizden seçiyorum.
Evet, bakın söylemiştim. Tam cümlemin üstüne yine aynı şeyleri vurguladı. Diyor ki Mayıs başı gibi üstünüzde bir tık duygusal bir etki olabilir arkadaşlar. Mayıs'ın ilk haftası, ilk 10 günü gibi özellikle kendinizi daha duygusal hissedebilirsiniz. Fakat akreplerde şu var, dışarıdan o duygusallığı kimse sezmeyecek. Dışarıdan son derece güçlü, son derece hani makul, mantıklı ve o duygusallığı dışarı yansıtmayan böyle, çünkü koruma, savunma mekanizması gibi sizin hayatınızda başkaları bilmemeli. Ben o duyguları böyle düşünüyorsam bile başkaları bunun farkına varmamalı gibi bir düşünceniz var. O yüzden biraz daha içsel olarak yaşıyorsunuz bunu. Evet. Ders almadığınız hatalar Mayıs ortasında tekrar edebilir der. Bak, aynı sorunla karşılaşmak. Ya biz işte bu sorunu ne güzel çözmüştük. Şimdi niye çıktı karşımıza? Çünkü çözmemişsiniz arkadaşlar. Çünkü çözdüm zannedip üstünü kapatmışsınız. Ya da kendinizce hep aynı yöntemle, aynı tekrar eden şeyleri yaşıyorsunuz. Burada orayı bir daha sorgulayın der size. Evet, birazcık Mayıs sonu gibi böyle bir hırslı, hani hiçbir şeye kanaat etmeyen, böyle bir kişiyle uğraşabilirsiniz ya. Hani ne yaparsanız yapın bu kişi hep daha fazlasında, işte sizde olan da gözü var, işte sizi aşağı çekme çabasında. Neden? Kendini yeterince değerli, önemli hissetmediği için sizi aşağı çekecek ki kendini yukarıda hissedecek. Böyle bir insanla mücadeleniz olabilir der. Ve son destenizi de yayıyorum arkadaşlar. Buradan da bir 3 kart seçerek açılımımızı tamamlıyoruz. Evet, ilk kartınız kaderin müdahalesi. Bu noktada size bir sürprizi var diyebilirim. Çünkü şunu söyler. Daha önce oldurmaya çalıştığınız ama bir şekilde bir sebeple olmayan bir şeyin Mayıs başında gerçekleşmesinin sizi umutlandırması. Demek ki kaderimde varmış, kısmetimde varmış. Hani deriz ya, aa ne güzel şu ilana başvurdum, inşallah ararlar. Biz o ilan için birini aldık. Ama mesela sizin CV'niz onların tabanında kayıtlıdır. Ve derler ki başka bir ilan açacakları zaman sizi ararlar. Ve dersiniz ki ben kaçırdım zannediyordum bunu. Bak bana kısmet olduğu gibi bir durum. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle kaçırdım sandığınız, olmaz sandığınız, gitti, bitti, olmayacak dediğiniz bir şeyin olduğunu, olabilirliğini Mayıs'ın ilk 10 günü içerisinde göreceksiniz. Çünkü bizzat yaşayacaksınız der. İkinci kartınız iyileşme. Kendinizi fiziken, sadece fiziken değil mental olarak da daha toparlanmış, daha iyi hissetmek. Bakın şu da olabilir, size acı veren bir durumdan kurtuluş da olabilir. Mayıs'ın tam ortası arkadaşlar. Mayıs'ın 15'i, 18'i, 14'ü ile itibariyle başlayabilir. Tam olarak kendinizi daha güçlü, daha iyi hissetmeniz, yani bir iyileşmenin olacağı dönem olarak yansıyor. Fiziksel bir rahatsızlığınız varsa da, bir yorgunluğunuz varsa da yine onun Mayıs ortası itibariyle daha iyi hissettirmesi, üstünüzdeki etkisini azaltması diyebilirim.
Ve son kartınız kimyasal çekim. Aşk konusunda ben akrepleri zaten şanslı görüyorum arkadaşlar ki ilk destenizde zaten detaylı bir şekilde yorumladım. Kimyasal çekim olması burada enerjisel dengenin değişimine de işaret eder aslında. Şimdi bazen ilişkilerde karşınızdakinin sizden soğuduğunu hissedebilirsiniz. Davranışlarında artık eskisi ilgisi yok gibi hissedebilirsiniz. Bu kartınız ne der biliyor musunuz? Yani şöyle diyor. Evet, böyle de olmuş olabilir ama o enerji değişecek. Aynı çekimi hissedecek. Aynı denkliğe geleceksiniz. Aranızda bir kimyasal çekim oluşacak. Hayatınızda birisi yoksa da bununla bir kişiyle hissedeceksiniz. Mayıs ayı bitmeden sizin hayatınızda aşkla ilgili konularda o çekimi, o elektriği karşılıklı olarak hissedeceğiniz birisi girecek hayatınıza. Lütfen siz kendi aşk hayatınız özelinde alın. Hayatınızda birisi varsa o yakınlaşmayı temsil eder. Hayatınızda kimse yoksa hayatınıza birinin girebileceği sinyalini verir. Veya hayatınızda birisi varsa, evliyseniz de o kişiyle olan o yakınlık işte ya da biri gittiyse dönmesi gibi o sıcaklığı ifade eder. Ve son olarak bu cümlelerimle de Akrep Burcu'nun Mayıs ayı tarot açılımını burada tamamlıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.